Çocuklar hadi uyanın. Hadi uyanın çocuklar, sabah oldu. <laughs> Günaydın anneciğim. Günaydın benim minik fıstığım. Ay yavaş düşme düşme. Hadi oğlum, hadi sen de uyan artık.
Günaydın.
Hadi oğlum günaydın. Hadi uyan oğlum.
Ay, uyandım. Günaydın.
Günaydın çocuklar. Hadi o zaman aşağı inelim, bir elimizi yüzümüzü falan yıkayalım.
Hadi.
Önce ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Çocuğum bekle bekle. Aa ayıp kızım.
Aa, ayıp kızım.
Aa ayıp, inanmıyorum. Çabuk arkanıza dönün.
Arkamı dön.
Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum sen de dön arkanı. Of düştüm ya. Ay. Ay baktım, özür dilerim, pardon. Lok lokur lokur şıkır şıkır bikir bikir bakar bak. Başla. Öf, kötü koktu. Anam bu ne ya? Çıkın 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 çıkın, midem bulandı. Çocuklar herkes tuvaletini yaptı mı?
Evet.
Evet anneciğim. Tamam o zaman. Kahvaltı hazır, hadi. Geçelim şöyle yemeğimizi yiyelim. Şöyle. Of, geldim anne geldim. Şöyle oturayım. Anneciğim ellerine sağlık. Çok güzel oldu yemek. Of çok güzelmiş tadı ya.
Evet, çok güzel.
Ellerine sağlık anneciğim.
Ellerine sağlık.
Oğlum peki sen beğendin mi yemeği?
Ben de beğendim.
Hmm, çok güzel. Hmm, yemekler çok güzelmiş.
Evet.
Bayıldım, yemeğimiz bitti. Ay bu film çok güzelmiş ya.
Evet, çok güzel.
Evet çocuklar. Ay bu filmi ben bayıldım.
Ben de.
Abi film çok güzel değil mi?
Evet.
Uf, çok güzel ya.
Biraz korkuyorum ama olsun.
Evet.
<laughs> Komik de biraz.
<laughs>
Anne ben parka gitmek istiyorum. Hayır çocuğum olmaz. Ya. Ama ben gitmek istiyorum.
Anne ben de gitmek istiyorum.
Of. Çocuklar başınıza iş alacaksınız. Hayır anne gideceğim gideceğim.
Hayır.
Değil, değil mi abi?
Evet ben de gideceğim.
Hadi gidelim o zaman annemizden gizli. Of. Abi hadi gel gel abi hadi gel.
Geliyorum. Ne çıkartayım? Ha ben geldim.
Aa, abi korkuyorum. Abi. Kaç abi kaç kaç kaç. Kaç kaç bir yere kaç bir yere kaç. Kaç bir yere. Of of of.
Ah, ah.
Eyvah çıkmaz sokak.
Ha yakaladım.
Çıkmaz sokak. <laughs> Yakala yakala yakalayamaz ki yakalayamaz ki yakalayamaz ki. İmdat. İmdat.
İmdat.
Of bırak beni bırak beni. İmdat. İmdat.
Bağırmayın. Boşu boşuna bağırmayın.
Hmm. Göreceksin kurtaracaklar bizi. İmdat. İmdat anne yardım edin.
Anne, evet.